Amerika aşırı derecede e, mesela daha yapıcı, daha şey olacağını çok agresif şekilde kendini kurtarma pozisyonuna girdiğini gördük. Hızlı bir şekilde faizleri arttırdı, doları ciddi bir şekilde değerli hale getirdi.
Doğru. <clears throat>
Bu arada da e, yani yani ben kurtulayım da dünya ne hale gelirse gelsin bir imajı çizdiğini görüyoruz. Ondan sonra borsalarda ciddi bir şekilde düşüş.
Doğru. Sadece
Yani gözlem ciddi bir anlamda.
sadece sadece dediğiniz şeyler değil.
Buyurun.
Mesela dünkü Handelsblatt'ta, bu da biliyorsunuz bir ekonomi gazetesi, bu konuyla ilgili üç sayfalık bir yorum vardı. Yani sadece işte e, faizleri yükseltmekle kalmıyor, doları değerlendirmekle kalmıyor. Aynı zamanda yaklaşık bir nokta dört trilyon dolarlık bir e, yeşil e, sanayi yatırım paketi açıklandı Amerika. Ve bu pakette öyle bir e, maddeler koydu ki yani Amerika'da üretim yapmayan hiçbir şirketin tümden, ama yani parça parça değil, tümden Amerika'da üretim yapmayan hiçbir şirketin o ihalelere girme şansı yok. Bu normalde e, Dünya Ticaret Örgütü'nün kanunlarına aykırı. Şimdi hatta şey tartışılıyor, acaba Avrupa Birliği ile Amerika arasında bir ticaret savaşı mı başlayacak diye. Mesela geçen hafta B M W'nin e, elektrikli motorlu bir fabrikası açıldı. B M W Yönetim Kurulu Başkanı Amerika'da yaptığı konuşmada bir nokta yedi milyar yatırımlı dünyanın en büyük fabrikasını açtılar B M W kendi açısından. Orada bile yani Amerikan hükümetine sitem eder bir konuşma yaptı. Dedi ki ya bu, bu şartlarda dedi, biz hani burada bütün üretim zincirlerini burada yapmadığımız takdirde bizim Amerikan pazarında şansımız yok diye.
Hı hı.
Evet, dediğiniz gibi çok egoistçe bir davranış söz konusu. Fakat bu sadece Amerika'ya özgü bir durum da değil. Benzer şekilde Avrupa Birliği ülkeleri de Almanya'yı suçluyor. Mesela yine bugünkü Handelsblatt'ta iki, iki tam sayfa başta Fransa olmak üzere İtalya'nın, Yunanistan'ın Almanya ele, ele, eleştirilerini içeren bir yorum vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada hani o birlik ruhu, Batı ittifakı, hep birlikte hareket edelim falan tarzında, bu belki güvenlik açısından öyle ama ekonomik çıkarlar söz konusu olduğu takdirde buna başta Amerika olmak üzere veya Almanya, Fransa olmak üzere kimse buna çok da dikkat etmiyor.